Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi on üç bin kupa oldum. Şimdi kutularımız var bayağı bir burada. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi ilk önce rozet paketini ben açmıştım. Ondan neler çıktığını göstereyim. Nita'nın bu çıktı. Sonra Dynamike'ın bu çıktı. Ve Poco'nun da bu çıktı. Tamam. Kutu açılımını yapıyoruz o zaman direkt. Ee, bir önceki video taktiği yapmıştım. O taktiği yeniden yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, taktiğimi yaptım. Direkt geliyorum. Buradan savaş kutularıyla başlıyorum. Zaten bunlardan bir şey çıkmasını pek beklemiyorum. Sadece şey için açtım. Tamam. Büyük kutu. Gelmedi. İkinciden de gelmedi. Üçüncüden gelmedi. Dörtten de gelmedi. Tamam. Şimdi direkt abi geliyorum. Mega kutu. Altı. Geliyor mu? Bismillah. Stres çarkı. Bismillah dedim, açtım. Beş. Geç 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 geç. Bismillah. Beş geç. Bitti sanırım kutum. Ha. Bismillah. Beş. Abi ya. Beş. Beş. Beş yazdı. Beş. Vermedi. Arkadaşlar bu video bu kadarlıktı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.